Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şimdi bu bir bilgi videosu, bu bir kapalı devre video. Bu e, bizimle e, çalışmayı kabul etmiş, bizimle e, devam etmiş ve e, belirli bir noktada e, mülkünü almış e, müşteri, müşterilerimizle alakalı e, bir video. Şimdi mülkünüzü satın aldıktan sonra aslında bizim işimiz oradan sonra başlıyor. E, bunun e, yönetilmesi, kiralanması, e, binayla alakalı ilişkinin devamı, gelecek kiracının e, istekleri bitmiyor. E, onu size söyleyeyim. E, o bizim için e, çok zor e, bir süreç. E, burada e, Hrisa var, e, Efi var, e, Kostis var, e, kiralama departmanında Ana var, Aleksandros var. E, Patra'da e, dokuz kişi var. E, Kemal var Türkçe konuşan. E, Maria e, Patra Ofisi'nin e, yöneticisi. E, bununla alakalı e, şimdi yeni bir e, düzenlemeye göre e, yönetim yapan şirketlerin e, müşteriyle e, bir e, anlaşma yapmış olması gerekiyor. Yani bizim sizin adınıza, sizin haklarınızı e, koruyabilmemiz için böyle bir anlaşmamızın olması lazımmış. Bununla alakalı bir e, anlaşma var. Bu anlaşmayı ben e, e, gönderdim. Bu, bunu, bu, bu videoyu da ek olarak e, Barış size gönderecek. E, o tarz bir iletişimimiz olsun diye. Şimdi biz, e, ben bu işi yaklaşık on iki senedir yapıyorum. E, ilk başta böyle bir departmanım yoktu. Çünkü sayı e, o kadar fazla değildi. Şimdi yaklaşık sekiz yüz tane dairenin e, yönetimi var. E, bununla da ilgili e, insanların e, çalışması e, gerekiyor. E, şimdiye kadar e, bu iş e, olurken, e, devam ederken e, yürüdü. E, bunu bir çerçevenin içine sokmak e, zorundayız. Çünkü sizin de doğru bilgi almanız lazım. E, bizim de e, sizle birlikte yürüdüğümüzü bilmemiz lazım ki e, bu iş e, doğru yürüsün. E, mülk e, sürekli istekleri olan bir şey. E, bazı müşteriler e, mülkü aldıktan sonra zannediyorlar ki e, orası para getiriyor. Orası tabii ki para getiriyor. E, ama bu mülkle ilgili de e, bir şeyler yapılması gerekiyor. Yani mülk, e, mülkte problem olmasa komşuyla bir şey oluyor. Komşuyla bir şey olmasa yönetimle bir şey oluyor. E, gelen aidatlarda yanlışlık olabiliyor. Elektrik paraları, su paraları, kiracı içeride olduğu zaman çoğu zaman aidatlarını, elektriğini ödeyemeyen e, müşteriler oluyor. Onlarla alakalı takibi yapıyoruz. E, bu takibi dediğim gibi e, on iki senedir. Bu takibi genelde Excel dosyalarından yapıyorduk. Artık e, iş yükü ve bilgi çok fazla e, büyüdüğü için biz e, kendimize bir C R M programı e, yazdırdık. Bu e, bizim için pahalı bir işti. E, ama e, ben de işime yatırım yapmayı seviyorum. Yani bu, bu eğer bizim işimizi e, ilerletecekse Yapılması da gerekiyorduysa e, yapıldı, bitti. E, şimdi bütün mülklerin e, bilgisi geçiyor e, bunun içine. Ve e, belirli bir noktadan sonra siz e, bir internet sayfasına, bir portala bağlanıp mülkünüzle alakalı her şeyi görebileceksiniz. Şu anda bilgi girişi yapılıyor. Bütün bilgilerin gir-, gir-, girişinin tamamlanması e, muhtemelen aralığın sonuna kadar olacak. Aralıkta da yeni yeni bir, bir tane e, video göndereceğim. Şimdi size göndermiş olduğumuz e, bir e, Property Management Agreement var burada. E, Solomon e, Partners e, şirketi. Solomon Partners bizim bizim dört beş tane e, şirketimiz var. Biz e, yönetimi Partners, e, yönetim iznini Partners e, adına aldık. Partners e, yönetim e, şirketi aynı zamanda. E, bu, biz ne yapıyoruz e, mülkle alakalı? Kiralamayla alakalı işlemler yapıyoruz. Kiralamayı e, bir avukat yapıyor. E, çünkü e, o e, kira kontratının düzgün yapılması lazım. E, oradaki e, şeylerin bir avukat tarafından hazırlanması lazım. E, elektrik, su, e, kadastro, bütün devlet kurumlarına karşı e, siz burada sanki burada var mısınız gibi e, sizi e, temsil ediyoruz. E, bazılarınızın banka hesabı henüz yok. Bu banka hesabı, bu banka e, kiralar e, önce bizim hesabımıza yatıyor. Eğer banka hesabınız yoksa, bu bizim çok istediğimiz bir şey değil. Ev alındıktan sonra hemen evraklarınızı tamamlayın. Banka hesabınızı açın ki herkes e, kendi hesabını bilsin. E, teknik olarak supatlar, elektrik e, sigortası düşer. Bütün bunlarla alakalı biz e, e, bu problemleri üstleniyoruz. E, ondan sonra da sizin her sene e, vergi e, işlerinizle ilgili e, beyannamelerinizi ve ödemelerinizi takip ediyoruz. Bütün bu işler için aylık e, yirmi beş euro artı K D V otuz bir euro bir e, management e, ücreti alıyoruz. E, Yunanistan'da genelde yabancılarla çalışan firmalar bunu kiranın yüzde onu şeklinde alır. E, şu anda e, piyasada yirmi beş euroya bu işi yapan hiç kimse yok. Onu size söyleyeyim. Biz de zaten bundan para kazanmıyoruz. E, şöyle yaptık biz şirket içinde her mülkü ki e, yaklaşık sekiz yüz tane mülkümüz var. Her kişi yaklaşık yirmi tane e, mülkün e, mülkü üstleniyor. E, bu da e, bu da bizim içerideki organizasyonumuzu e, sağlıyor. Biz şimdi siz mülkü aldıktan sonra neler yapıyoruz? Önce su saatinin e, bilgilerini değiştiriyoruz. Elektrik değişiyor. Elektrik değişikliğinde Yunanistan'da şöyle bir durum var. Elektrik bir mülkün yeni bir sahibi olduğu zaman E, oraya bir elektrik mühendisi gidiyor ve evin elektrik e, tesisatına bakıyor. E, sigortalara bakıyor. E, evin e, topraklaması var mı yok mu onlar inceleniyor. O işlemleri yapıyoruz. E, kira kontratı. Ondan sonra kira kontratının e, taksis, yani buradaki e-devlete işlenmesi ve e, kiracının bunu kabullenmesi sürecini yönetiyoruz. E, aidatları e, arıyoruz her ay. E, aidat şirketinin ne kadar aidat e, geldi. E, aidat ikiye ayrılır. E, kiracının ödediği aidatlar eğer kiracı varsa, mal sahibinin e, ödediği şeyler var. Eğer binanın demirbaşına bir şey yapılıyorsa mal sahibinin o payı oluyor. E, ondan sonra e, bunlarla alakalı bütün e, fiyat bilgileri var. E, siz e, sadece e, şunu yapın, yani ben istiyorum veya istemiyorum deyin. E, biz de bilelim. E, o artık o aradaki o ilişkinin e, durumu belli olsun. E, bakın e, bu İngilizce hazırlanmış. E, çünkü İngilizce olması gerekiyor. Bunu e, eğer ChatGPT'ye koyarsanız veya Google Lens'ten bir bakın nedir. E, bunlarla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa da e, lütfen beni arayın. E, biz de şu anda e, dediğim gibi bu mülklerin bilgileri e, geçiliyor. Geçmişe ait e, aidatların e, tarihçesi e, tamamlanıyor ve size bir kod verilecek. O kodla siz e, sisteme girip e, evinizle alakalı neler oluyor onu göreceksiniz. E, yine sormak istediğiniz bir şey varsa Esra Hanım'a, Barış'a, Kosta'ya, Ana'ya, e, bana e, işlerin ağır çekime girdiğini hissettiğiniz anda beni e, direkt arayabilirsiniz. O anda cevap vermezsem mutlaka akşama kadar geri dönmüş olurum. E, durum bu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.